Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Herkesin çok sevdiği Üç Kız Kardeş dizisinden çok güzel kareleri sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Dizimizde destek olmak isteyenler videomuzu beğenip arkadaşlarınızla kanalımızı paylaşmayı unutmayın. thank you